Arkadaşlar şimdi Becca konuşacak.
Baba senden nefret ediyorum. Ben senden daha güçlüyüm asıl. Ben senden daha güçlüyüm ve senden daha büyüğüm.
Oğlum bunlar kavga ediyor arkadaşlar, bildiniz şu an. Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar My Talking Booba ve My Talking Becca ile aynı anda konuşmaya çalışacağız. Bu videoyu benden cidden aşırı derecede çok istemiştiniz ve ben de bugün ikisini aynı anda konuşturmaya çalışacağım. Videoya geçmeden önce bu video sizden muhteşem bir like patlaması bekliyorum. Tam tamına artı beş bin like bekliyorum O F C ailesinden. Ve bu arada yoruma Tom ve Booba yazan herkese de kalp atıyorum. Kanala abone değilseniz de aşağıdan hemen giderek kanalımıza abone olabilirsiniz. Bu arada abone ol butonu yanında bir de bildirim işareti var. Bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. O zaman arkadaşlar lafı daha fazla uzatmadan videoya başlayalım. Elimde görmüş olduğunuz gibi bir tane telefonum ve bir tane de tabletim var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk başta My Talking Tom Friends oyununa, oyununa gireceğiz ve Becca ile arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Becca ile biraz oynayacağız. Ondan sonra Booba oyununa geçeceğiz ve ikisini aynı anda konuşturacağız. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi biz bu oyuna neredeyse bayağıdır girmiyoruz. Aa, otobüse bindiler ve bir yere gittiler şu an. Nereye gittiler bilmiyorum ama herhalde arkadaşlar buraya uğrayalım. Biz buralara bayağıdır uğramıyoruz bu arada. Bizi bilenler bilir. Bu arada video sonuna kadar mutlaka izlemeyi unutmayın. Burada şimdi hediye kutuları açacağız. Mesela şunu bir açalım arkadaşlar. İki tane muz çıktı. Şunu açalım. Bir tane iğne çıktı. Ve şöyle karıştırayım biraz. Şöyle karıştıralım, karıştıralım. Hop. Dur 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 dur. Bir tane, ooo, bir tane pembe buzdolabı çıkarttık arkadaşlar. Cidden güzel oldu bak, bu bizim için güzel oldu. Şimdi bir de buraya gidelim. Böyle gördüğünüz gibi bir sürü mekan var. Bu mekanların hepsine uğrayacağız. Şimdi karıştırıyorum arkadaşlar. Şöyle hop. Ve dur. Dur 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 dur. kırk altın çıktı. Şunu açıyorum. üç tane tohum çıktı. Şöyle biraz daha karıştıralım. Ve bunu açıyorum. Bir tane tokmak çıktı arkadaşlar. En sonunda bunu açtım ve renkli piyano çıktı şu an içinden, görmüş olduğunuz gibi. Bir sürü bir şey çıkarttık yine. Tamam, bir de son kez buraya bir, buraya bir gidelim arkadaşlar. Bakalım burada neler kazanacağız. Şöyle kutuları çeviriyoruz. Bir tanesini açacağız. Acaba hangisinden ne çıkacak artık bilmiyorum. Yine aynısından çıktı ya. Bir daha çeviriyorum. Şöyle. Polis şapkası çıktı arkadaşlar. Şunu açıyorum bir de. yetmiş tane altın çıktı. Ve bunu açtım. Bir tane tohum çıktı görmüş olduğunuz gibi. Bu arada oyunda bayağı şanslıymışız arkadaşlar. Biz oyunda neler çıkarttık. Şimdi görmüş olduğunuz gibi burada hepsinin tuvalete falan gelmiş. Banyoya, banyoya sokmamız lazım arkadaşlar. Mesela bakın bu çok kirli. Hemen bunu bir banyoya koyalım. O orada bir banyo etsin. Mesela bunun tuvaleti gelmiş. Bunu da hemen bir tuvalete koyalım. Gördüğünüz gibi. Aa, bunun da tuvaleti gelmiş. Bunu da tuvalete koyalım. Gördüğünüz gibi tuvalet full oldu. Tuvalet artık bir, bir şey yapamayacağız. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Angela acıkmış. Angela'ya hemen biraz yemek verelim. Şöyle gördüğünüz gibi bir sürü yemeğimiz var. Sosis verelim. Domates verelim. Ananas verelim. Angela'nın karnı doydu. Şimdi Tom acıkmış arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Tom'la ilgili videolar falan da attık. Onları izlemediyseniz mutlaka izleyin arkadaşlar. Şimdi Tom'a da biraz neler verelim arkadaşlar. Patates kızartması verelim. Peynir verelim. Muz verelim. Tamam, daha yeter artık, yemek vermeyelim arkadaşlar. Yani kocaman şiş, şişko bir kedi olacak yani.
Evet arkadaşlar, Becca acıkmış. Becca. Bu oyunda en çok böyle gözümüzle bakmamız gereken karakterlerden biri Becca. Becca'ya iyi bakmanız lazım arkadaşlar. Çünkü evet, Becca'ya ne verelim? Pamuk şeker verelim. Şöyle bundan verelim. Bir de acı biber verelim arkadaşlar. Acı biber. Şimdi bakın acı biberi, biberi yedi ya. Patlayacak şimdi o. Patladı. Gördünüz mü? Patladı. Ve evet, geri geldi arkadaşlar. Şimdi hepsinin görevlerini yaptık görmüş olduğunuz gibi. Burada bayağı bir görev falan var. Bayağı bir şey var. Bakın bizim burada bir tarlamız var. Tarladaki şu yemekleri falan alalım. Sen gel bakalım şöyle. Biz bu tarlayı şöyle bir toplayalım arkadaşlar. Tarlaya bir sürü bir şeyler ektik arkadaşlar. Hemen şöyle bir daha ekelim. Hop şöyle dökün dök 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 dök. Şöyle bir de sulayalım arkadaşlar. Çünkü bunlar bize yemek veriyor. Şöyle suladık suladık suladık. Hop şöyle hepsini suluyoruz. Suladıkça da bu arada bize otobüs puanı veriyor. Hop biraz daha suluyoruz. Tamam, suyumuz bitti mi? Su bitmemiş arkadaşlar. Su bitene kadar sulayın. Evet, görmüş olduğunuz gibi oyunda her şeyi yaptık. Şimdi görmüş olduğunuz gibi My Talking Tom Friends oyununu oynadık. Şimdi arkadaşlar gidip Booba oyununu oynayacağız. Evet, Booba oyununa girdim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi My Talking Booba oyununa girdik. Biliyorsunuz My Talking Booba geçenki videomda benim evime gelmişti. Çok sıkıntılı olaylar yaşamıştık. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar böyle bir kutudan çıktı. Booba, sesim geliyor mu sana?
Booba, sesim geliyor mu sana?
Evet arkadaşlar, buradan mikrofonu kapatıyorum ben. Şimdi biraz da Booba oyununu oynayacağız. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar tenis topu var. Tenis topunu alıyor böyle vuruyor bak. Tenis topunu böyle vuruyor. Şimdi başka neler var? Böyle gördüğünüz bir saksı var. Kafasını şimdi saksıya koyacak. Gördüğünüz gibi. Ve şimdi oradan çiçekler falan açacak. Baktık. Ve görmüş olduğunuz gibi Booba uzaya gitti. Nereye gitti bilmiyorum. Geri geldi. Burada bu var arkadaşlar. Burada süpürge var. Süpürgeyle bir şeyler yapıyor Booba. Gördüğünüz gibi kendisini süpürgenin içine çekiyor. Hop çekti, attı içine ve patladı. Sonra burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şöyle bir top var. Topun üstünde oynuyor, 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 oynuyor ve hop sonra arkadaşlar patlıyor. Ve görmüş olduğunuz gibi bu oyunda böyle. Şimdi ilk başta My Talking Tom Friends ile konuş. Şimdi ilk başta şimdi Şimdi ilk başta arkadaşlar Becca ile konuşacağız. Becca, sana sesim geliyor mu?
Becca, sana sesim geliyor mu?
Becca, beni duyabiliyor musun?
Duyabiliyor musun?
Becca, beni duyabiliyor musun?
Seni duyabiliyorum. Ne var? Neden bana sorular sorup duruyorsun?
Arkadaşlar seni duyabiliyorum. Neden bana sorular sorup duyuru duruyorsun diyor Becca. Becca, My Talking Booba'yı tanıyor musun?
Becca, My Talking Booba'yı tanıyor musun?
Becca, My Talking Booba'yı tanıyor musun?
Evet Onur, onu tanıyorum. En yakın zamanda öldüreceğim.
Arkadaşlar onu tanıyorum ve en yakın zamanda öldüreceğim dedi Becca. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ben şöyle bir şey yapıyorum arkadaşlar. İkisini aynı anda konuşturmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi iki tane oyuna da şu an aynı anda girdim. Burada gördüğünüz gibi My Talking Booba, burada da görmüş olduğunuz gibi My Talking Becca oyunu açık.
Bakalım ikisi aynı anda konuşacak mı? Hep birlikte bir izleyelim. Şu an arkadaşlar ikisini şöyle yan yana tutuyorum. Belki kendilerinden bir verim alırlar falan diye. Şöyle yan yana tutuyorum ikisini. Bekliyoruz bakalım konuşacaklar mı? İkisi de şu an görmüş olduğunuz bir dondu.
Becca, seni en yakın zamanda öldüreceğim.
Oha! Arkadaşlar şimdi Becca konuşacak.
Booba, senden nefret ediyorum. Ben senden daha güçlüyüm asıl. Ben senden daha güçlüyüm ve senden daha büyüğüm.
Oğlum bunlar kavga ediyor arkadaşlar bildiğiniz şu an. Bakın arkadaşlar şimdi Becca konuşacak.
Hayır, ben seni öldüreceğim. Sen beni öldüremezsin.
Arkadaşlar bildiğiniz şu an ikisi kavga ediyor.
Seni en yakın zamanda evine gelip öldüreceğim. Senden nefret ediyorum Becca.
Arkadaşlar Becca'nın...
Sen bana hiçbir şey yapamazsın ve evimin yerini bilmiyorsun.
Oha!
Evime gelemezsin.
Arkadaşlar Booba Becca'nın evine gidip Becca'yı öldürecekmiş. Oha! Bakın şimdi Booba ne diyecek? Hadi Booba.
Ne diyorsun lan sen bana? Seni en yakın zamanda öldürürüm bak. Adam ol Becca.
Oha! İkisi bildiğiniz kav...
Seni en yakın zamanda öldüreceğim Booba.
Arkadaşlar bildiğiniz ikisi şu anda kavga ediyor ya. Arkadaşlar bildiğiniz şu an ikisi kavga ediyor ya, canlı canlı.
Becca, seni yakarak öldüreceğim. Seni parçalara ayıracağım.
Oh, parçalara ayıracağım diyor. Şimdi sıra Becca'da arkadaşlar. Becca konuşacak. Becca'yı dinliyoruz. Becca bakalım ne diyecek. Hadi Becca.
İşin bitecek. Sen iğrenç bir karaktersin. Senden nefret ediyorum Booba.
Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ikisi aynı anda nasıl konuştuğunu zaten gördünüz, duydunuz hatta. İnanılmaz bir video oldu. İkisi aynı anda kavga etti resmen. O onu öldüreceğim dedi, o onu öldüreceğim dedi. İnanılmaz bir video oldu arkadaşlar. Muhteşem bir video oldu. Yani ben cidden şok oldum. Booba ile Tavşan Becca kavga ettiler bildiniz. Yine bu şekilde hangi karakterleri aynı anda konuşturmamı istiyorsanız yorumlara mutlaka yazmayı unutmayın. Bu videoda muhteşem bir like patlaması bekliyorum sizden. En az beş bin like gelirse çok mutlu olurum. Kanala abone değilseniz de mutlaka abone olmayı unutmayın. Ve henüz ailemize katılmadıysanız da tabii ki de abone ol butonu yanında katıl butonu var. Katıl butonuna da herkes bir abanmayı unutmasın. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.